Goldpara nokta com internet sitemizin değerli izleyicileri, artık iki bin on altıyı tamamladık. Sevabıyla, günahıyla oldukça yorulduğumuz bir yılı geride bırakıyoruz. Hem ekonomik olarak hem jeopolitik gelişmeler olarak hem siyasi gelişmeler olarak. Sadece Türkiye'de değil, dünyada da aynı şeyler yaşandı biliyorsunuz. Ee, şimdi e, yeni bir sayfa açıyoruz iki bin on yedi ile ilgili. Dolayısıyla yatırımlarınızı hangi yatırım araçlarında değerlendirmelisiniz? Bundan sonraki gerek uluslararası piyasalarda gerekse Amerika'da, Avrupa'da ve Türkiye'deki beklentileri de tabii değerlendireceğiz. Yanımızda yine Destek Menkul Değerler'den Adnan Çekçen var. Adnan Çekçen, e, Destek Menkul Değerler'in değerli bir e, araştırma müdür yardımcısı. E, sık sık kendisi de televizyonlarda zaten görüyorsunuz. Biz de onun böyle çok yoğun bir gününde bir araya girdik. Kendisinden rica ettik. Bize iki bin on yedinin en azından ilk yarısıyla ilgili beklentilerini almaya çalışacağız. E, zaman ayırdığı için çok teşekkür ediyoruz. Adnan Bey, hoş geldiniz yayınımıza. E, bize zaman ayırdığınız için teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler hocam.
Belki zor sorular bunlar ama siz o zorun altından çıkacağınızı düşünüyorum. E, dolayısıyla bizim izleyicilerimize iki bin on yedinin işte ilk çeyreği veya ilk yarısı ile ilgili veya ilk hafta ayı ile ilgili gerek işte Amerika'da yeni bir yönetim başlıyor.
Estağfurullah.
Bizde de son dönemde biliyorsunuz döviz fiyatlarının çok yükselmesiyle beraber Sayın Cumhurbaşkanı e, özellikle dolardan T L'ye geçici tedbirler ve önerilerde bulundu ve kurumların çoğu T L bazında artık işlemler yapmaya başladı.
Hı hı. Hı hı.
E, ve e, önümüzde de bir anayasa değişikliği ve referandum süreci var. E, sonra da işte yine Avrupa Birliği ile ilgili gelişmeler var. Hem bizim için hem İngiltere için.
Hı hı.
Böyle bir konsepte nasıl bir piyasa olacak iki bin on yedi için ilk yarısında gibi?
Hı hı. Hocam öncelikle siz de hoş geldiniz bu değerli vaktinizi bana ayırdığınız için, e, güzel dilekleriniz için.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim. Estağfurullah.
Tabii e, çok güzel aslında özetlediniz hocam. Biliyorsunuz e, yani iki bin on altı yılı e, piyasaların çok beklemediği olayların fiyatlandığı bir yıl olarak karşımıza çıktı.
Doğru. Evet.
E, zorlu bir yıl oldu. İç piyasada biz ekstradan negatif haber akışıyla beraber farklı konuları konuşmaya çalıştık ve geldiğimiz noktada e, dolar T L üç elli seviyesini üzerine aşmış durumda ve şu anda en piyasalar için barometre olan doların şu andaki bu seviyelerini konuşuyoruz.
Evet. Belki size Eylül ayında sorsaydım bu soruyu, sene sonu itibariyle dolar kaç liradan kapanır ders deseydim, belki siz de üç yirmi falan diyecektiniz, değil mi?
Evet. Evet.
Yanlış düşünmüyorum.
üç sıfır beş, hatta bizim o zamandaki beklentimiz genel olarak hani üç sıfır beş üç on aralığında kapatabileceğimiz yönde. Çünkü Amerika Merkez Bankası'nın faiz artırım süreci E, geçtiğim bir önceki yılın aynı hikayeleri mevcuttu zaten ama, e, o kadar farklı.
Evet, evet. Trump'ın kazanacağı belli değildi tabii.
E, Trump'ın kazanacağı tabii dünyada herkesin yanıldığı bir A B D seçimi oldu.
<laughs> Evet, şaşırttı. Doğru. Evet.
E, tabii burada iki bin on yediye başlarken yine bizim konuşacağımız başlıklardan ilki Amerika Merkez Bankası. Yani doların şu anda geldiği noktanın ana sebebi, piyasaların ana yönlendiricisi Amerika Merkez Bankası olduğu için ne söyledi?
Evet, doğru.
Ben iki bin on altı yıl Aralık ayında faizi arttırdım. E, beklentilerimde de iki bin on yedide üç defa arttırabilirim.
Evet.
E, şimdi piyasa şunu konuşuyor. Geçtiğimiz yılda dört kere faiz artıracağım dedi ancak bir kere faiz arttırdı. Acaba bu kadar rahat yapabilir mi? Geçtiğimiz yıldan farklı dinamik ne olabilir? Baktığımızda yapabilir mi A B D Merkez Bankası diye baktığımızda e, enerji fiyatlarını önemsiyorlar ki şu an petrol, özellikle ham petrol elli doların üzerinde.
Evet.
Yeni yılda Amerika'nın biraz daha eli güçlü gibi görünüyor. Tek bir, e, piyasaların şu an belirsiz olarak, e, göreceği, e, durum Trump.
Evet.
Özellikle Trump faktörü bu noktada önemli.
Evet. Evet.
E, ama, e, sizinle de bugün yayında, e, konuşurken biraz önce Amerika tarafında açıklanan verilere de baktık.
Hı hı.
Özellikle büyüme rakamı yüzde üç buçukta yukarı yönlü revize edildi.
Üçüncü çeyrek itibariyle değil mi?
Üçüncü çeyrek evet genel olarak beklentileri karşılıyor.
Hı.
Enerji fiyatları A B D'nin enflasyon beklentisine biraz daha yakınlaşmasını sağlıyor. Trump özellikle altyapı yatırımları, dışarıda yapılan yatırımların Amerika sınırları içerisinde çekilmesi gibi önemli vaatleri var ki bu da ciddi anlamda enflasyon hedefine hızlı bir şekilde gelmesine sebep olabilir.
Evet.
Ee, iyi bir büyüme görebiliriz A B D'de. Dolayısıyla bu sefer belki üç faiz artırımına zemin hazırlayabilir. Bu bizi nasıl etkiler diye baktığımızda, e, üç ellilerin üzerinde fiyatlama var.
Evet.
Burayı biraz taban olarak görüyoruz. Tansiyon düşebilir Mart ayına kadar, özellikle A B D'nin ikinci toplantısına kadar ama, e, baktığımızda Haziran ayındaki toplantıdan sonra bile, e, A B D'nin yirmi beş baz puan değil elli baz puan faiz arttırma ihtimali dahi fiyatlanıyor şu an itibariyle.
Hı hı.
Yani yüzde yirmilerde.
Tabii.
Tabii hemen her şey değişir.
Evet. Tabii.
Ama neye bakacak Türk yatırımcısı elbette? Evet, kur tarafında gevşemeler devam edebilir ama şu noktayı da unutmamak lazım. Ben öyle düşünüyorum. Benim beklentim özellikle T L iki bin on altı yılında en çok değer kaybeden para birimi olarak karşımıza çıktı.
Evet. Doğru.
Ama bu bir taraftan baktığımızda olumsuz olarak karşımıza çıkarken bir taraftan T L'nin talep görmesi durumunda ilk, e, piyasaların yöneleceği ürün olması anlamına geliyor. Yani daha fazla ucuzlaması demek daha fazla değer kazanacağı anlamına geliyor.
Evet. Tabii.
E, en çok değer kaybettiğimiz için bizim bir rahatlama dönemimiz gerekiyor.
Evet.
E, bu noktada hükümetin attığı adımlar, Merkez Bankası duruşu, piyasa olumlu karşılamaya devam ediyor. Dolayısıyla ben en azından Mart ayına kadar, e, Mart ayı diyoruz özellikle hani Fed'in faiz arttırım sürecinde biraz daha oturmasından dolayı bir gevşeme görebiliriz.
Doğru.
Yani üç altmış evet tepe noktası geçildiği anda alımlar hızlanabilir, yukarı hareket görebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ama e, üç altmış rekor seviyesi belki tekrardan aşılamayabilir.
Evet.
Çünkü o düzeltmeyi yaşayamadı piyasa.
Evet. Evet. Bir de geçen seneyi de hatırlayacak olursak aynı belki böyle bir konjonktür, böyle bir ortam yoktu.
Ciddi anlamda onu görebiliriz. Evet.
Buna rağmen üç sıfır yedi ile başladık.
Evet.
Daha sonra dediğiniz gibi Mart ayına doğru, hatta yaz ayında daha da geriledi.
Hı hı.
Ee, öyle bir düzeltmesini de bu sene de yaşa-, yapabilir, e, demek istiyorsunuz.
O rahatlamayı tam o dediğiniz dönemde zaten yaşamıştı dolar T L.
Evet. Evet.
Şimdi de aynı şekilde yaşayabilir.
Evet.
Ee, çünkü üç onlardan üç elli, üç altmışlar çok önemli bir hareket hocam. Özellikle Kasım ayı içerisinde bunun bir ayda olması. Hesaplama yaparsak belki yüzde elli düzeltme yapabilir. Ee, ben en azından hani üç yirmi beş üç otuz aralığına kadar ilk etapta bir dengelenme. Yine bir Trump'ı göreceğiz. A B D Merkez Bankası'nın neler yapabileceğini göreceğiz. Ee, daha sonra tekrardan değerlendireceğiz ama ben o düzeltmeden sonra tekrardan o trendin yukarı yönlü devam edebileceğini düşünüyorum.
Piyasada da işte dört lira olacak, dört lira, beş lira falan gibi laflar konuşuluyor ama bunlar çok gerçekçi, e, rakamlar değil ilk etap itibariyle.
Evet.
Ha, olur mu, ne zaman olur onu bilmek çok zor.
Evet.
Yani birdenbire aman işte dolar çok yükselecekmiş, hadi doğru dolar alalım falan gibi böyle bir, e, yaklaşım belki zarar getirebilir.
Hı hı.
Biz daha önceki yıllarda böyle, e, o altı sıfıra atılmayan, atılmamış olduğu dönemde bin yedi yüz liradan dolar alıp da üç buçuk sene bekleyip, e, bin iki yüz elli liradan, e, bin yedi yüz T L'den alıp da pardon, e, doları, e, bin üç yüz elli, e, bin iki yüz elli do-, T L'den satmak zorunda kalan ve büyük zarar eden ve üç buçuk sene hiçbir şey yapamayan, e, insanlar gördük, yatırımcılar gördük, vatandaş gördük.
Kesinlikle. Hı hı. Evet. Hı hı.
O bakımdan aman dolar yükselecekmiş, dört lira beş lira olacakmış deyip saldırmanın önünü görmeden yapılan yanlış bir iş olur diye düşünüyorum ben.
Hı hı. Hı hı. Doğru söylüyorsunuz hocam. Evet, yani iki bin on üç yılından beri bir trend var.
Evet.
O trend de yukarı yönde ama bu demek değildir ki doların ara ara gevşeme yapmayacağı anlamına gelmiyor.
Aynen öyle.
Ee, belki Trump sonrası da bambaşka bir hikaye görürüz.
Hı.
Belki piyasalar bu faiz artırımını artık korkulan olmadı diye çok da olumsuz fiyatlamamaya başlar. Hep biliyoruz A B D çok düşük faiz politikasıyla uzun yıllardır krizden çıkmak adına piyasaları fonluyordu.
Evet.
Şu anda onu normal seviyelere çekiyor.
Evet.
Sıkılaşma dediğimiz aslında hep bu olduğu için normal seviyelere yakın yerde F E D diyebilir.
Evet.
Belki uzun bir süre faiz artırım süreci konuşmayacağız. Biz bunu duymadık.
Evet.
Böyle bir şey derse o satılan hikaye geri alınmak için tekrardan doları aşağı çekebilir.
Tabii. Üstelik dolar T L'nin, e, bu kadar, e, hani T L'nin bu kadar değer kaybetmesi bizim hem ihracat açımızdan, açısından olumlu bir yansıması oluyor.
Hı hı. Evet.
Ayrıca bizim şirketlerimizin hisse senetleri de dolar bazında baktığınız zaman ucuza gelmiş oluyor.
Evet.
Bu da belki hisse senedi piyasasını biraz daha hareketlendirebilir, e, gibi görünüyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani ora-, o açıdan da bakmak lazım. Doların bu kadar değer kaybetmesini çok, pardon T L'nin bu kadar değer kaybetmesini çok kötü algılamamak gerekir diye düşünüyorum.
Doğru söylüyorsunuz. Hı hı. Kesinlikle.
Ve buradan bir de e, son dönemde biliyorsunuz yine Cumhurbaşkanımız dolardan çıkın altına girin diye bir şey oldu.
Hı hı. Hı hı.
iki bin on yedinin o ilk aylarında veya ilk e, çeyreğinde altınla ilgili beklentimizde bunu tabii e, faiz artırımının gölgesinde olacak bir e, beklentiyle değerlendirmek daha doğru diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ne dersiniz onunla ilgili?
Hı hı. Ee, şimdi altın tarafıyla alakalı tabii ayrı değerlendirmek lazım.
Hı, tabii.
Şimdi e, biz dolarda biraz soğuma olabilir diye teknik olarak baktığımızda altın tarafını e, Trump faktörünü de koymak lazım.
Evet.
Şimdi ons altın F E D faiz artırıyor diye bin yüz otuz seviyelerine kadar geriledi. bin ellilerden bir dönüş olmuştu. Oraya yakın yerlerden bir toparlanma görebiliriz.
Evet.
E, küresel riskler her zaman devam ettiği için, e, A B D'nin politikaları bir belirsizlik oluşturduğu için Brexit süreci keza aynı şekilde iki bin on sekiz iki bin on yedi yılında bu kesinleşecek diye söyleniyor ama orada ciddi bir belirsizlik var.
Evet. Hı hı, hı.
Almanya ve Fransa'da seçimler olacak ki sağ partilerin her zaman yüks- son dönemde yükseldiğini görüyoruz. Bu da önemli bir faktör.
Evet.
E, bunlar hep altın için önemli bir sebep almak için.
Evet.
Dolayısıyla ben ons altın açısından değerlendirmem gerekirse e, düşüşler sınırlı, tekrardan yön yukarı dönebilir.
Evet.
Belki e, altının çıkarım maliyetleri hep bin dolar olarak konuşuyoruz ama bu seviyelere yakın yerlerde olduğumuzu unutmamak gerekiyor.
Evet.
Ons güçlü kalacaksa eğer, dolar yine yukarı trendini koruyacaksa bu bizim açımızdan ne? Gram altın tarafını olumlu yönde etkiliyor.
Gram altın tabii. Tabii.
Dolayısıyla hani iki bin on altı yılında hangi yatırım aracı ön plana çıkabilir diye değerlendirdiğinizde bu sebeplere baktığımızda sanki ben portföylerde gram altının biraz daha ağırlığını, e, koruyacağını düşünüyorum. Gram altının biraz ön plana çıkabileceğini düşünüyorum.
Evet, bir de zaten jeopolitik gerginlikleri ve ülkenin içinde bulunduğu atmosferi de düşündüğünüzde e, altında e, yani olmanın çok fazla bir e, zararı olmayacak gibi de e, görünüyor tabii.
Evet. Kesinlikle. Hı hı. Şu andaki konjonktürü öyle değerlendiriyor.
Evet. Bir de e, son dönemde işte geçtiğimiz gün yine Merkez Bankası Baş, Merkez Bankası'nın para politikası kurulu toplantısı oldu ve faizleri değiştirmedi.
Aynen öyle. Hı hı. Hı hı.
E, acaba e, iki bin on yediyi geçtiğindeki e, işte o aylık faiz toplantılarında, para politikası kurulu toplantılarında bir faiz artırım süreci e, Türkiye'de başlayacak mı?
Hı hı. Hı hı.
Yoksa e, bunu tabii yine de Fed'in, Amerikan Merkez Bankası'nın Fed'in faiz politikasına da paralel olarak devam edecek gibi görünüyor.
Hı hı. Evet.
Aslında bugüne kadar çok avantajlı bir dönem yaşadık.
Hı hı.
Faiz indirimleri konusunda hakikaten Amerika'nın eli, şey pardon, Merkez Bankası'nın eli çok rahattı.
Hı hı.
Şimdi biraz konjonktür değiştiği için biraz daha temkinli davranıyor ve ilk defa bir faiz artırımı e, ikinci defa yaptı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
elli baz puan da artırmıştı. Bu süreç devam edebilir mi iki bin on yedide?
Evet. Ee, evet, şimdi doların yüksek olması özel sektör açısından bir maliyet olabilir. Girdilerimiz genelde dolarla olduğu için onların karlı üzerinde bir olumsuz etki yaratabilir ama Merkez Bankası'nın E, bana kalırsa özellikle piyasa açısından da konuştuğumuz sorun e, belki evet doların yükselmesi bir problem ama öngörülebilirliği aydınlatırsa Merkez Bankası özellikle yatırımcılar açısından da bu e, önemli bir faktör olarak karşımıza çıkıyor. Yani doların yüksek olması mı, doların oynak olması mı diye baktığımızda bana kalırsa yerli yatırımcılar doların yüksek olmasını tercih eder. Çünkü oynaklık bir belirsizlik olduğu için e, Merkez Bankası daha zor öngörülebilir.
Evet. Daha zor bir süreç. Hı, tabii.
Çünkü varlıklarınızı, yükümlülüklerinizi doların yükselme ihtimaline göre de ayarlayabilir ve özel yatırımlar, özel özel sektör yatırımları da buna göre şekillenebilir.
Doğru.
Ben Merkez Bankası'nın şu noktada benim gördüğüm kadarıyla e, faizlerde değişiklik yapmamasına rağmen kur tekrardan ilk etapta yukarı sonra tekrar dengeleniyorsa piyasa bu kararı bana kalırsa olumlu karşılamıştır. Faiz artırımı üç altmış seviyesinden sonra dolar için bir belirsizlik süreci yaratabileceği için merkez belki o noktada devreye girebilir. Çünkü hükümet tarafında açıkladığı önemli paketler var.
Hı hı.
Onların da sonuçlarını göreceğiz.
Tabii. Tabii.
Vergi avantajları olacak.
Tabii.
E, bunun yansımalarını reel ekonomide görebileceğiz muhtemelen iki bin on yedi yılında.
Tabii. Tabii.
Bence Merkez Bankası eğer dolar tekrar üç altmışı aşıp oynaklığını arttırırsa orada faiz artırım süreci de devreye girip orayı belki bir e, şey olarak nasıl diyelim bir sınır olarak görebilir Merkez Bankası.
Hı hı, hı hı. Şimdi her sene başında, e, yatırımcılar, e, bu klasik bir sorudur.
Evet.
Bir portföy yapmak gerekirse neleri bulundursunlar?
Hı hı.
Size böyle bir soru yöneltmiş olayım.
Hı hı. Estağfurullah.
Bir portföy oluşturalım. İçinde işte hisse senedi, tahvil, efendim altın, döviz gibi, e, böyle bir da-, şey oluştursak ne yapmak gerekiyor?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tabii şöyle belki nasıl düşünülebilir? Her zaman uyarılarımız ne yönde? Riskimizi biraz dağıtmamız gerekiyor.
Doğru.
E, portföyde e, işte ağırlığı dolara vermek, işte euroya vermek belki sakıncalı olabilir. E, ama böyle genelde böyle dönemlerde yatırımcı mevduat tarafında da biraz kalmayı tercih ediyor ki yatırımları ona göre şekillendirsin.
Evet. Evet.
Hani bir e, oran vermek.
Alım fırsatı oluşturmak adına tabii.
Evet. Evet. Şimdi Borsa İstanbul tarafında hisse senedi ağırlığı bana kalırsa biraz arttırabilir. Çünkü dolar bazı da ciddi anlamda sizle yayın başında konuştuk.
Hı. Doğru.
Ucuzladığını düşünüyoruz.
Evet.
E, dolayısıyla Merkez Bankası faiz sabit tutacaksa eğer bu bankalarda faiz indirimleri süreci karlarına olumlu yansıyabilir. Daha fazla bir kredi talebiyle beraber.
Tabii. Tabii.
Belki hisse ağırlığını biraz arttırabiliriz portföylerde.
Evet.
E, tabii uygun, bilançosu güçlü senetleri de tercih etmek gerekiyor.
Aynen öyle. Tabii.
E, Evet, kesinlikle öyle.
Duyumla değil, araştırarak.
Bir de e, ben hani dolar evet tutuluyor portföylerde ama sanki gram altın tarafının da tekrar ön plana çıkabileceğini düşünenlerdenim. O yüzden e, portföylerde hani hisse ağırlığı artırabilir, gram altın ağırlığı artırabilir şeklinde cevaplamış olayım.
Biraz da mevduatta olmakta fayda var diyorsunuz.
Evet, biraz tabii mevduatta da her zaman olmakta fayda var kesinlikle.
Tabii, tabii. Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Sizin zamanınızı aldık.
Çok sağ olun.
Çok değerli yorumlarda bulundunuz ve özellik, üstelik iki bin on yedinin bu ilk başlarında artık vatandaş veyahut da yatırımcı portföyüne nasıl yön verebilecek, bunları değerlendirecek diye düşünüyorum.
Estağfurullah hocam. Evet, kesinlikle.
Ee, bu kıymetli yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim hocam.
Zaman ayırdığınız için de teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
İyi bir yıl diliyorum. İyi yılda herkese bol kazançlar diliyorum.
Hepimiz için inşallah. Hepimiz için.
Evet, e, goldpara nokta com izleyicileri, e, Adnan Bey'den de iki bin on yedi yılı için bir yorum aldık. Tabii iki bin on yedi yılı içinde yine kendisinden değerli yorumlarını almayı rica edeceğiz. Adnan Çekçen aynı zamanda Destek Menkul Değerler Araştırma Müdür Yardımcısı. Zaman zaman bizim ekranlarımızda da görüyorsunuz. Bundan sonra da görmeye devam edeceksiniz. Sizlere de yeni yılda bol kazançlı ve oldukça mutlu bir yıl diliyorum. Bizi izlemeye devam edin.